Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dark Riddle oynuyoruz. Evet, sesi kıstım. Şimdi devam et diyoruz. Ben bakır kilidin yerini buldum, orayı açtım. Arkadaşlar, bakır kilidin orada şey varmış. Pil ve gümüş anahtar varmış. Şimdi Dark Riddle orada, polis de geliyor. Ben kutuyu alarak bir hazırlık yapayım. Yanımda babam yok şu an. Atayım bir şunu. Bu sefer babam olmadan oynayacağız. Polis amca bir git. Evet, polis amca gitsin. Biz de şey yapalım. Çıkalım. Polis amca gider misin? Kelepçesini alabiliyor muyum? <laughs> Alamıyorum. Zıpladım. Bir şey yapmadım. Zıplayınca sarı oluyor kulak şeyi. Evet. Tamam. Girdim içeri. Buradaymış bakır kilit. Ha, burada. Burada, burada, burada. Kaçamadım. Kaçamadım, kaçamadım, kaçamadım. Elmayı aldım elime. Onu atacağım. Hı? Ha, geliyor. Ben ne atacağım? Şu bakır kilidi atayım. Kaç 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 kaç. Şimdi bunu bilerek yaptım. O şimdi oraya gidecek. Şimdi şunu alayım. Radarda yok. Adam şu an şaşkın durumda. Orada mı, gitti mi? Gitti mi?
Bu adamın adı Hasan olsun bence. Hasan. Orada. Hasan abi orada. Hasan abi gider misin? Şuradaki camı kıracağım. Kıracağım. Duyurdu sesini, gelecek şimdi buraya. Bütün camları kıracağım diyeceğim de şimdi ona uğraşamam. Şuradan açalım şunu. O sesi de duydu herhalde. Buraya gelir. Korkutuyormuş gibi şaka yapıyorum ha ona. Radarda var mı? Radarda yok. Nerede bu Mahmut Usta? Hasan Usta. Hasan Usta oradaymış, Hasan Usta. Ne yapayım? Şunu alayım. Şu elmayı da alayım. Gümüş anahtarın kilidi açtığı yeri bulun diyor. Eyvah. Burada. Tamam. Gelecek şimdi o taraftan. Allah yanlış. Adamın çatılarında falan geziyor. Burayı açtım. Gümüş anahtarla açılıyormuş. Şimdi burada bir şey yok. Şu Mahmut Usta'ya bakayım. Mahmut Usta nerede? Mahmut ne ya? Hasan işte. Hasan Usta! Aşağıda geziyorsun Hasan Usta. Hasan Usta yukarıya bak Hasan Usta. Bakmıyor. Küsmüş sanırım bize. <laughs> Tamam. Eve girdim. Evin içini görüyorum. Bacayı ben anlamadım. Bacadan mı gireceğiz yoksa? Oy! Ana çıktım. Burada bir şey var mı? Bir şey var mı? Ha, yok. Buradan buraya geldiydik zaten. Şu bacada bir şey var mı? Onu merak ettim ben.
Yemekten sonra benim oyuna saatim geliyor.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Acaba polis amca beni gördü mü? Görmemiş. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Konuşamadım. Polis amca sana da bay bay. Bay bay arkadaşlar.